Evet abi harika ya. Aman Allah'ım Allah'ım ne güzellikle yaratmış ya. Ha adamım benim. Aferin oğluma benim.
Körelmişim ben.
Ha teknenin etrafından bir dolaş babacığım. Burası 40 metre 45 metre. Dolaşın etrafından bırak.
Of. Hemen yoruluveriyorum.
Yorulmazsın babam, sen becerirsin.
Hadi yavaş yavaş babana doğru yüz.
Heh, lacivert sular bunlar oğlum.
Düğün müğün mü?
Gözüküyor mu? Bak bakalım babam.
Ya dayı öyle şeyler sürme araba. Bizim insanımız pis kırıyor, döküyor, sürme.
Oo bırak gözüktü. Mercan babam. Ama çok büyük.
Vay. Ufak bir mercan.
Evet babam. Bunu ziyan vermeden salalım babacığım. <clears throat> Fangeri. Öyle mi? Sen Erdal Bey düzgün bir şey mi geliyor?
Güzel abi. Güzel.
Hadi bakayım bereketli olsun abi. Sertaç hocam, o karagözü kapmışsın.
Evet, karagöz çöktü bak.
Bırak alır mısın? Bak karagöz geldi. Akşam suyu başladı çalışmaya.
Bir göster arkadan.
Erdem amcanki iri mi? Bak bakalım. Oh trompet çalıyor bak taka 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 taka.
Evet. İki tane karagöz geliyor abi.
Ya.
Bir tane de mercan.
Oo, karagöz ben buna derim abi.
Dur abiciğim.
Karagöz <laughs> ben buna derim.
Dur.
Alttaki daha büyük.
Evet.
Karagöz tarlasına mı düştük? Ne yaptık?
Sanırım maşallah.
Sertaç hocam maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum.
Allah nazarlardan.
İkişer ikişer. Bütün gün yorgunluğumuz <laughs> değdi vallahi. Hadi bereketli. Hocam maşallah. 6-7 etti seni karagözler.
Bu Türkan Şoray dudaklı mı oluyorsun?
<laughs> Değil, onlar benim sınıftakiler.
Öyle mi? Pardon.
Çupralar. Seni bunlar karagözlü. Ne geliyor yine?
Karagöz.
Nasıl, düzgün bir şey mi? Aynı sınıftan mı?
Ah, değilmiş Karagöz'le. Bak İtalyan barbunu geldi.
Hani? Oo, Hanos.
Koka çuprası bunların diğer adı.
Ama babaçka.
Güzel abi, atma onu, ziyan etme.
Evet.
Yenir o. Ne ya? Aman Allah'ım, günün en büyük balığını oğlum aldı.
40 numara ayakkabı.
Maşallah. Nasıl çektin oğlum onu?
Ama bak gördün mü?
Ellerim kesildi diye bağırıyorum.
Tutulur şeye, lisan ortasına karışmış.
Canım benim.
Yoksa gidiyordu.
Evet.
Eline sağlık babam. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
40 yılın başı bir karagöz tuttu.
Estağfurullah hocam.
Heh.
300, 250, 300 gramlık var. Sağlık, bereketli olsun.
Evet, bereketli olsun.
Hadi bakalım. Ertaç abi iki mi geldi yine?
İki geldi.
Sen tavayı maşallah doğrulttun.
Evet.
Bereketli olsun.
Teflon tavaya koyacağım bunları.
Ha, geniş senin tavan.
Ha.
Ondan iki iki alıyorsun sen.
Ya, ya.
İyi hadi.
Kafa ata ata geliyor.
Ne olabilir?
Karagöz büyük ihtimalle.
Hadi bakalım.
Yani şu anda gelişi ben karagözüm diyor.
Ertaç Bey'de de hareket var. Ertaç güzel hocam bu da. İyi. Bugün hep Karagöz'den gittik vallahi ya.
Evet.
Kovayı çek.
Dur.
He? Kovayı en son çekeceğiz. Kovanın içi maşallah iyi. Bak bırak, senin şey gözüküyor burada. At hocam onu da. Neredeyse yaralandı kova. He. <coughs> Akşam suyu maşallah çok güzel iş yaptı be vallahi. Bütün gün yemedi ama o cayır cayır sıcakta.
Yok abi, karagöz.
Karagöz mü? Aşağıda tam şeye denk geldi.
Kaldı mı?
Karagöz. Dur.
Güzel, tam tavalık onlar.
Evet.
Bırak, çektiğin ağır mı?
Ağır.
Hadi bakalım ne gelecek oğlum. Bekliyorum seni.
Fren yapıyor.
Hı hı. Mercan olabilir o zaman oğlum. Küçük adamım benim. Osman da diyorsun ha. Hadi bakalım.
ABS mi var oğlum onda?
Bilmiyorum.
Bu çok güzel bir karagöz geliyor.
Ciddi.
Hiç değdirmeden aynen yukarıya.
Ciddi. Aman babam. Aman.
Çek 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 çek.
Çalkırım.
Yukarıya.
Oh oğlum ha benim.
Aferin sana be. Ha, dursun orada. Alma alma, dursun orada.
Heh.
Dursun. Kurşun dursun orada.
Heh.
Ha. Al şimdi balığı. Çek birazcık.
Nasıl? Kafasından tut babam. Kafasından. Kafasından tut ha. Ellerini kesmesin. Aferin. Takımlarını karıştırma. Hadi babam çek.
Şeye değdirmeyin.
Hadi hiç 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 aralık verme.
Al, kaldır kaldır içeri.
Bırak. Aferin babam maşallah. Oo babam çok güzelmiş ha.
Allah çok dolaştırdı.
Ha, tut havada tut.
Tut öyle. Nerede sende var mı?
Var abi, geliyor.
Tamam.
Sürünese geldi ama.
Tamam babam.
Mamunlar hikaye.
Biliyorum babam.
Bilerek mamun takıyorum.
Gel
Erdal.
Babam benim.
mercanım gel. Mercan katili 35.
Şalkıdır.
Sizlerle.
Evet.
Benim balık.
Babam senin balık da güzel, Erdal amcan balığı da güzel.
Benim balık oynuyor.
Bir dakika şey demiş babam.